Günaydın.
Yaşamlarına anakarada Sinanakale köyde devam etmişler. Yani milattan sonra
Günaydın. Yine dop dolu bir günle karşınızdayım. Çok güzel bir gün olacak yine. Ee, birlikte ilk başta Kaputaş plajına gideceğiz. Ardından e, Kekova'yı dolaşacağız. Çok güzel bir tekne turu yapacağız. Orada yüz, yüzme molası vereceğiz. Güzel görseller bizi bekliyor. Çünkü o bölgeyi daha önce de gezmiştim ve çok seviyorum. Ardından da Kaş'a gideceğiz. Dolayısıyla son derece keyifli bir tur, dolu dolu bir tur bizi bekliyor olacak. Hadi. Burada tam yüz seksen yedi basamak var. Ee, gayet geniş, hani rahatlıkla inilebiliyor. Bir sıkıntı yok. <laughs> Ee, isterseniz orta bölmede de bir, e, or-, merdivenlerin orta kısmında da kafe var. Orada da dinlenebilirsiniz, çay kahve içebilirsiniz. Ee, deniz biraz dalgalı ama tabii ki de turkuaz renkte muhteşem, gelmişken bir denize girmek gerekiyor. Ama dalgalı olduğu için, e, yüksek dalga olduğu için, e, biraz önce yukarıdan baktığım kadarıyla, e, biraz böyle zorlanabiliriz. Şu an zaten dalgaların sesini duyuyorsunuz. Sizin için şöyle içecekleri çekeyim.
Arkadaşlar şuradan geldik.
Çok fenaydı, burayı değiştirmişler.
Şu yol eski yoldu arkadaşlar. Burada iniş bayağı zordu. Şimdi şuraya yeni yol yapmışlar. Ben bu yolu çok sevdim. Gayet de rahat iniliyor. Bunun kadar da dik değil sonuçta. Su, su ılık. Gayet girilebilecek kıvamda ama çok dalga var. Anne, Kaputaş Plajı nasıldı?
Güzeldi. Beyaz kumu var. Yapışmıyor, özelliği o. Ama çok dalgalı, ben giremedim. Ama girenler var. Çok güzel.
Ama sahilde de dolaştık. Güzeldi değil mi?
Evet, sahilde dalgalar arasında dolaştım, o kadar. <laughs>
<laughs> Müthişti arkadaşlar. Buraya gelmişken gelin bir burada dolaşın. Sahilde bir dolaşın isterim. Şimdi zorlu yollardan çıkıyoruz. Benim ayağım kum hala. Onun için ayakkabımı giyemedim. yüz seksen yedi basamağa çıkalım bakalım. Şurada biraz mola vereceğiz. Buraya bir asansör falan mı gerekli acaba? Çok iyi olur yani asansör olsa. Çünkü yüzdükten sonra, enerji harcadıktan sonra tekrar bu merdivenlere çıkmak zor.
Şimdi Üç Ağız Koyu'na geldik. Teknelerimize bineceğiz.
Selam.
Ha, çok güzelmiş.
Hastane olmayınca özel okula yazdırıyor.
Köylüler burada e, pareolar da satıyorlar. E, el ürünleri de satıyorlar. E, dolayısıyla dönerken bakacağız da şu an vaktimiz yok. Hemen tekneye geçiyoruz.
Karşınızda tüm ihtişamıyla Dolikiste yani Kekova Antik Kenti. Milattan sonra iki yüz kırk birden bu yana sağ tarafta görmeye başladığınız günümüzde Batık Kent diye adlandırılan Dolikiste Antik Kenti'nde herhangi bir yaşam şu anda söz konusu değildir. Tamamen depremin bıraktığı izlerle günümüze kadar gelmiştir. Bu bölümde suyun altına doğru bakarsanız L harfi şeklinde bir duvar göreceksiniz. Su altında şehir bizi liman kısmıyla karşılıyor. Bu bölüm şehrin liman marina kısmıdır. Normal şartlarda bir metre su üstünde olması gerektiğini düşünürsek deprem sonucu adanın ne kadar denizin altına doğru göçüp sular altında kaldığını tahmin edebilirsiniz. Dolikiste Antik Kenti o dönemin şartlarını düşündüğümüz zaman gayet büyük ve yeterli bir limana sahipti. altmış yetmiş metre uzunluğunda ve o dönemin şartlarına göre yaklaşık olarak on beş yirmi tekneyi aynı anda barındırabilecek bir liman kapasitesindeydi. Burası Likya uygarlığının tek antik kentidir. Dolikiste Antik Kenti tek ada şehri olunca da e, bu büyüklükte bir adaya sahip olması gayet normal. Tam karşınızda gördüğünüz geçit şehrin adanın arka açık deniz kısmına aktarılan dehliz deliği olarak bilinir. Kimileri bunun bir kaçış tüneli olarak kullanıldığını, kimileri kanalizasyon sistemi olarak kullanıldığını düşünmektedir. Hemen ön taraftan itibaren merdiven basamakları dikkatinizi çekecek. Şu an gördüğünüz ve bundan sonra göreceğiniz basamakların hepsi o dönemde sokak aralarını birbirine bağlayan basamaklar olarak kullanılmıştır. Ve böyle engebeli dik kayalıklar tıraşlanıp bu şekilde basamak haline getirilerek sokak araları birbirine bağlanmıştır. Bu bölümde fark ettiyseniz yerleşim yok. Sadece deniz kıyısında düzleştirilmiş duvarlar görüyoruz. Ada bir Likya şehri olduğu için tamamıyla Likya mimarisine sahip. Likya mimarisi de mümkün oldukça tıraşlanıp, düzlenip, duvar haline getirilip açıkta kalan kısımlarda örme taş duvarlarla kapatılarak oluşturulan tek göz yapılardır.
Bu kısımda sadece deniz kıyısında yapılar var. Çünkü o dönemde ticaret yapılan tahıl, buğday, zeytinyağı, şarap gibi ticareti yapılan ürünlerin stoklandığı ambarlar olarak kullanılmış. Bu ambarların önünde tekneler gelip yüklerini indirip yeni yüklerini alıp bu şekilde limanların önünden ticaretlerini yürütmüşler. O yüzden yukarıya doğru olan bu kısımda bir yerleşim söz konusu değil. Tamamıyla ticari anlamda kullanılan şehrin agora kısmı, çarşı kısmı gibi de düşünebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz düzlenmiş duvar da şehrin misafirhanesinin duvarıdır. Selçuklu Osmanlı dönemlerinde kervansaray veya han olarak bildiğimiz şehre gelen tüccarların ticaretlerini yürütürken konakladığı, ağırlandıkları bir misafirhane. Gördüğünüz gibi ön duvarlar yine yıkılmış deprem sonucu. Hemen bu misafirhanenin altında denizin içinde kalan kalıntılar Roma döneminde şehrin içinde inşa edilmiş bir hamamın kalıntılarıdır. Romalılar yaşadıkları her şehirde muhakkak bir hamam bırakmışlardır. Yine bu şehirde de sıcaklık, soğukluk, ılıklık sisteminin içinde bulunduğu üç bölmeli bir hamam var. Karşıda gördüğünüz hamam duvarları. Hamam duvarlarının misafirhane yanında olmasının nedeni o dönemde yaygın olan bulaşıcı hastalıkları gemi mürettebatlarının adaya getirmesinin bir nebze olsa önüne geçmek adına önce hamamda temizlenip sonra misafirhanede kabul edildikleri bilinir. Hamamın sıcak suyunun kaynatıldığı külhan kısmı hamam duvarlarının sol tarafında yarısı yıkılmış oval sarnıç şeklinde bir bölüm halinde günümüze kadar gelmiştir. Bundan sonra da şehir sakinlerinin kaldığı kısma geçiyoruz. Evlerin bulunduğu bölgeye geldik şimdi de. Ön taraf itibariyle deniz kıyısına düzlenmiş bir duvar üzerinde küçük yan yana sıralanmış minik kara delikler dikkatinizi çekecektir. Bunlar içerisine ahşap kalaslar oturtulup üst katlara çıkmak için kullanılıyordu. Bu tür yapıları iki katlı evler olarak düşünebilirsiniz. Bu arada adada herhangi bir su kaynağı bulunmamaktaydı. Ada halkı tatlı su ihtiyaçlarını yağmur sularını kuyularda biriktirerek gidermişler o dönemde. Sağ taraf itibariyle yukarıdan aşağıya doğru inen kayaya oyulmuş su kanalı göreceksiniz. Ve su kanalının sol tarafında da yuvarlak ağızlı sarnıcın yine kayaya oyulmuş bir halini göreceksiniz. Bu şekilde sarnıçları bir ev ama en kötü şartlarda iki ev paylaşmaktaydı. Ön taraf itibariyle üçgen bir çatı silüeti göreceksiniz şimdi de. Bu evin arka cephesi. Tam karşınızda şu anda. Bu silüetin sol kolunu takip ettiğinizde aşağıya doğru takip edin. Bir evin kuyuya ulaşma şeklini göreceksiniz. Yine sol tarafta da göreceğiniz oluklar aynı nedene sahip.
Bu şekilde ana kaya üzerine çatılar oluk haline getirilip inşa edilir. Yağmur damlaları mümkün mertebe bu şekilde kuyuya ulaştırılırmış. Bu şekilde her evin bir kuyusu muhakkak bulunmaktaymış ya da iki ev bir kuyuyu paylaşmaktaymış. Ada her ne kadar son zamanlarında Roma İmparatorluğu'na ev sahipliği yapmış olsa da tamamıyla bir Likya şehridir. Likya uygarlığının da tek ada şehri. Gördüğünüz gibi Likya mimarisi de genel olarak ana kayayı tıraşlayıp, düzleyip duvar haline getirmişler ve örme taş duvarlarla tamamlamışlar. Ve deniz kıyısından yukarıya doğru katman katman ve hiçbir ev diğerinin manzarasını kapatmayacak şekilde inşa etmişler. Yine burada da aynı mimari kullanılmış ve bu şehri böyle kayalık, çalılık olarak hayal etmeyin. Kendinizi iki bin yıl önce de hayal edin. Yani ortadan çalıları kaldırdığınız zaman yerlerine bölgede yetişen defne, keçi boynuzu, zeytin ağacı gibi ağaçları yerleştirdiğinizde Akdeniz kıraç kayalıkları tıraşlayıp bembeyaz mermer görünümü aldığını düşünürseniz bembeyaz mermer taş duvar evlerden oluşan ağaçlar arasında ihtişamlı bir ada şehri hayal edebilirsiniz. Likya uygarlığının tek ada şehri olduğunu düşünürsek ne kadar güzel bir görsele sahip olduğunu tahmin edebilirsiniz. Şu anda ada iki bin yıllık deformasyon sonucu depremin bıraktığı izlerle bizlerle buluşuyor.